Merhabalar, Eliş Atölyem kanalına hoş geldiniz. Ben Elif. Bu hafta yine bir püf noktası sizlerle paylaşacağım. Amigurumi'ye dair bir püf noktası olacak bu. Genelde amigurumilerde sihirli halkanın çözülmesi şikayeti karşımıza çıkıyor. Bu hafta onun püf noktasını sizlerle paylaşacağım. Bu şekilde sihirli halkanın yapımına başlıyoruz. Ben ipi şöyle çevirip bu şekilde ön tarafı ipi alıyorum. Tığı halkanın içerisinden geçirip bir tane zincir çekiyorum. Ardından sihirli halkanın, bakın tekrar bir fark, eğer böyle yapamıyorsanız şu şekilde parmağınızın etrafına da dolayabilirsiniz. Ardından parmağınızın üzerinde bulunan ipin içinden tığı geçirip zincir çekerek başlayabilirsiniz eğer zorlanıyorsanız. O yüzden gösterdim. Bu iki tekniği de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Ben şöyle ipimi katlayıp hemen bir zincir çekiyorum. Ardından altı tane sık iğne yaparak öncelikle buraya kadar değişen bir şey yok. Sihirli halkamızın, yani yapacağınız amiguruminin sayısına göre de bu da değişebilir tabii ki. Yapacağınız tarifte altı ise altı, on iki ise on iki tane sık iğne yapıp bu şekilde sihirli halkanın boşta kalan ipini çekip iyice sıkıyoruz. Öncelikle bu orta kısmında delik oluşmaması gerekiyor. Normalde yap- yapılan işlem bu şekilde. İlk sık iğnenin tepesine ya ilmek kaydırma ya da direkt olarak sık iğne yapıp bir zincir çekip başlıyoruz. Yapılan sıradan işlem, her zaman gördüğümüz işlem bu. Bu şekilde daha sonra ipi de yürütüp üzerinden bunu saklayabiliyoruz. Ama dediğim gibi eğer çözülme oluyorsa veya ortasındaki sihirli halka kısmının olduğu bölüm çözülüyorsa, gevşeme yapıyorsa zamanla, ben şimdi size farklı bir püf noktası göstereceğim. Bunu uygulay- uygulayarak rahatlıkla kullanabilirsiniz ve hiç çözülme olmaz. Dediğim gibi e, hemen şöyle göstereyim. Bu sık iğneyi sökelim. altı sık iğnenin ardından bulunan bölümdeyiz şu anda. Burada ilmek kaydırma yapacak yere şöyle ters çevirince boşta kalan ip ile yumağa giden ipi, yani parmağımıza doladığımız ipi her ikisini de alarak düğüm atıyoruz. Böylece kilitliyoruz ipleri birbiriyle.
Eğer bir tane düğümü de yetersiz buluyorsanız benim gibi iki tane yapabilirsiniz. Ben her zaman fazladan bir tane yapmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Şimdi buradan itibaren ilmek kaydırma yapabilirim. Ama bu arada fırsat bu fırsat, ipi saklamak için yine ilmek kaydırma yaparken bir sonraki sıraya da ipimi dahil etmeyi ihmal etmiyorum tabii ki. Böylece kolaylık olmuş oluyor bana. Buradan itibaren ben tabii ki altı tane artırma yapıyorum. Örnek olarak gösteriyorum ben bunu ama dediğim gibi öreceğiniz oyuncağı, yapacağınız tarife, amigurumi tarifine göre bu değişkenlik gösterebilir. Benim burada sizlere göstermek istediğim husus sihirli halkanın kilitlenmesi, yani daha muntazam durması için nasıl düğüm atıldığını, nasıl daha düzgün durması için kullandığım bir teknik bu. Evet, bu videoda böyle bir tüyo paylaşmak istedim sizlerle. Umarım, umarım bir faydası olur. Eğer olduysa videonun beğen butonuna tıklayarak bana destek olursanız sevinirim. Facebook, Instagram veya Pinterest'ten beni takip edebilirsiniz. Onların linklerini de videonun yazılı açıklama kısmına ekliyorum. Oradan takip edip bana ulaşabilirsiniz. Eğer tarifi kullanırsanız bana resim atmayı ihmal etmeyin. Onları da yayınlarım büyük zevkle sayfamda. Bu haftalık benden bu kadar diyorum hanımlar. Haftaya yeni bir videoda buluşmak dileğiyle diyorum. Her hafta burada buluşuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.